Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Rabbimize sonsuz hamdü senalar ve şükürler olsun. Efendimiz'e, âl ve ashabına, ehli beyte, ezvaç tahirata sonsuz salatu ve selam olsun. Yüce Rabbim şefaatlerine cümlemizi nail eylesin. Kıymetli Gönül Dili izleyenleri, sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yine bir Gönül Dili programında sizlerle beraberiz. Bizleri bir araya getiren, ekranlarda kavuşturan Rabbimize hamdü senalar olsun. Kurban Bayramı yaklaşıyor. Yine bir kurban geldi. Rabbim sağ salim Kurban Bayramı'na erişebilmeyi, sevdiklerimizle, dostlarımızla kurban ibadetini yerine getirip bayram yapabilmeyi bizlere nasip eylesin Yüce Rabbim. Kıymetli dostlar, konumuz kurban, vekaletle kurban ve de Türkiye Diyanet Vakfı'nın çalışmaları hakkında kısaca bilgi vermeye gayret edeceğim. Aziz dostlar, kıymetli izleyenlerim, Allah Celle Celaluhu insanı insana emanet etmiştir. Batıya göre, Batı düşüncesine göre insan insanın kurdudur. Ama Doğu düşüncesine göre, İslam düşüncesine göre insan insanın yurdudur. İnsan insana yurt olmalıdır. Bu açıdan baktığımızda Allah Celle Celaluhu fakiri zengine emanet etmiş, fakir bir ülkeyi zengin bir ülkeye emanet etmiş. Yani insanı insana yaslamıştır. Bir ailedeki fakirler, muhtaçlar o ailenin zenginlerine emanettir. Bir sülaledeki, bir kabiledeki, bir gruptaki fakirler, muhtaçlar o grubun, o sülalenin zenginlerine emanettir. Bir mahallenin fakiri, yoksulu, muhtacı, hastası, yetimi o mahallenin zenginlerine, imkan sahibi olanlara emanettir. Bir mahalle, bir şehir, bir il, bir bölge, bir ülke ve dünya neticesinde dünyanın her yerinde, her neresinde olursa olsun bir fakir, bir ihtiyaç sahibi, ister Müslüman ister gayrimüslim fark etmez, insan insana emanettir. Müslüman böyle düşünmelidir ve bu maksatla Türkiye Diyanet Vakfı kurulmuştur yıllar önce. Türkiye Diyanet Vakfı'nın çalışmaları her gün artmakta, çapı genişlemekte, sayısı artmaktadır. Bu manada baktığımızda Türkiye Diyanet Vakfı yetmiş yedi ülkede üç yüz otuz dokuz noktada kıymetli dostlar hizmet vermektedir. Ne gibi hizmetler vermektedir? Öğrenci okutmaktan tutun, kurban kesim kampanyalarıyla, vekaletle kurban kampanyalarıyla, kurbanların vekaletle vekaleti verilen kurbanların yetmiş yedi ülkede üç yüz otuz dokuz noktada kesilmek ve fakirlere, muhtaçlara, mağdur, mah, e, mahrum coğrafyalara ulaştırılması görevi yanında e, Ramazanlarda zekat, fitre, e, sadaka kampanyaları neticesinde kumanyalarla, gıda desteğiyle, giyim kuşam desteğiyle, okul desteğiyle geniş çapta Türkiye Diyanet Vakfı hizmet vermektedir. Sizlerin desteğiyle kıymetli dostlar. Bu manada Türkiye Diyanet Vakfı'nın kuruluş amacı sadece ülkemizle alakalı değil, bütün dünyayla alakalı. Peki bu manada niye Türkiye Diyanet Vakfı, niye Türkler, niye Anadolu insanı diye baktığımızda cevabı şudur. İslam coğrafyasının, gönül coğrafyasının bu işin emaneti Türklerde, Anadolu insanında. Tarihi bir misyon olarak atalarımızdan aldığımız bir emanettir bu. Bize kalan emanet mirası kıymetli dostlar. Diğer Müslüman ülkelere baktığımızda durumu iyi olsa da olmasa da hiçbirisinin bildiğimiz kadarıyla dünyanın yetmiş yedi ülkesine, dünyanın farklı coğrafyalarına herhangi bir yardım, zekat fitre kampanyaları ya da kurban kampanyaları gibi kampanyalarla Müslüman kardeşlerine yardım ettiğini görmedik. Biz görmedik, yoktur demiyoruz. Belki de vardır ama biz şahit olmadık. Sadece Türkiye'den oralara yardım gittiğini bilmenizi özellikle istirham ediyoruz aziz dostlar. Brezilya'dan tutun, Güney Amerika'dan tutun, Kırım bölgesindeki soydaşlarımız, Müslüman soydaşlarımız, Türkiye Cumhuriyetler, Rusya'nın bir bölümü, Güneydoğu Asya, Malezya, Endonezya bölgesindeki Bangladeş, Arakan, Filistin, Suriye, Irak ve Afrika'nın tamamına yayılan bir hizmet anlayışıyla Türkiye Diyanet Vakfı çalışmalarına devam etmektedir. Bu manada baktığımızda Kur'an, kurban bir paylaşma, yakınlaşma çalışmasıdır. Allah Celle Celaluhu'nun kurban ibadetindeki maksatlarından bir tanesi de budur. Yani kurban vesilesiyle, zekat, fitre, sadaka vesilesiyle kıtalar arası gönül köprüleri kurulmaktadır. Dolayısıyla kurban yaklaşmaktır. Paylaşıp yaklaşmaktır. Kime yaklaşıyoruz? Birincisi Allah'a yaklaşıyoruz takva aracılığıyla. Bir de kurbanlarımızın ulaştığı o mağdur, mazlum coğrafyadaki Müslüman kardeşlerimiz ile ve gayrimüslimlerle gönül bağı oluşmakta. Çok uzak mesafelerden, kalpten, gönülden dostluklar oluşmakta kurban vesilesiyle. Kurban paylaşmaktır. Kurban yediğini paylaşmaktır. Yediğinden yedirmektir. Olanın olmayanla paylaşmasıdır. Hem yurt genelinde hem yurt dışında bu çalışmaları yüksek hızda devam ettirmektedir Türkiye Diyanet Vakfı. Değerli izleyicilerim, bu yardım kampanyalarının gerçekten gönüller arası köprü oluşturduğunu oraya gidip gelen hocalarımızın, oraya gidip gelen arkadaşlarımızdan biz dinliyoruz. Bir örnek verecek olursak, Rusya'da bir aile, Hristiyan bir aile, Müslüman komşuları var. Müslüman komşuları kurban kesiyorlar Kurban Bayramı'nda. Neticesinde kurban paylaşmaktır dedik ya, bu kardeşlerimiz de mağdur, mazlum, ihtiyaç sahibi Hristiyan bu komşularıyla kurbanını paylaşıyorlar. Batı düşüncesine göre, bu insanların düşüncesine göre insanlar menfaati olmadan birbirlerine bir şey ikram etmezler. Hemen soruyor, amacın ne, maksadın ne? Yani durup dururken sen bu yardımı niye bulunuyor, yardımda ne bulunuyorsun, ne çıkarın var gibi böyle sorgulamalar yapıyor. Kardeşlerimize izah ediyorlar, bizde kurban ibadeti böyledir. Kurban paylaşmaktır. Dolayısıyla komşunla paylaşmak, yoksulla paylaşmak, akrabalarınla paylaşmak. Bu birkaç kurban bayramı devam edince Rus Hristiyan ailenin Müslüman olduğunu söylüyorlar abilerimiz, oraya gidenler. Gördünüz mü? Bizim için bir şey ifade etmeyebilir. Zengin için bir kilo et, bir lokma et bir şey ifade etmeyebilir. Ama muhtaç, mazlum, mağdur bir insan için çok şey ifade eder kıymetli dostlar. Afrika'daki yerliler için beyaz renk, beyaz ırk tam bir kabustur. Afrika'daki kardeşlerimizin beyazla barışması, beyaz ırkla barışması Türkiye Diyanet Vakfı aracılığıyla giden, Türkiye'den giden, Anadolu'dan giden Türk insanın aracılığıyla olmuştur. Oradaki insanlar bir sene boyunca Ramazan ayını, Kurban Bayramı'nı hasretle beklemekteler kıymetli dostlar. Bunu nereden biliyoruz? Oradaki, oraya gidip gelen arkadaşlarımızdan biliyoruz. Daha önceden giden gelen arkadaşlarımız var ya, il vaizlerimizden Osman Turgut Dilek hocamız şu an Kamerun'da, İhsan hocamız şu an Mali'de. Türkiye'nin değişik yerlerinden yüzlerce arkadaşımız, kardeşimiz oralarda şu an kurban organizasyonlarında hizmet etmekteler. İşte onların anlattığına göre önceden beyaz ırk geldiğinde korkarak yaklaşıyorlarmış. Acaba ne olacak? Ölüm, kan, başka bir şey, fitne mi çıkacak, ne olacak? İşte Türklerle beraber, Türklerin göğsündeki Diyanet İşleri Başkanlığı, Türkiye Diyanet Vakfı, e, Türkiye Cumhuriyeti, e, Türkiye Cumhuriyeti bayrağı, amblemleri, bütün bunlar şapkalardaki, formalardaki Türkiye Cumhuriyeti'ne ait, Diyanet Vakfı'na, Diyanet İşleri Başkanı'na ait amblemlere o kadar alışmışlar ki artık biliyorlar ki Kurban Bayramı'nda, Ramazan Bayramı'nda mutlaka Türkiye'den gelecekler, abiler gelecekler, büyükler gelecekler, yardımda bulunacaklar diye zaten dağıtım noktaları da belli. Oralarda izdihamların yaşandığını biliyoruz kıymetli dostlar. İşte tam bu noktada arkadaşlarımızın anlattığına göre işin en zor tarafı şu. Ne kadar kurban gönderirsek gönderelim, miktarı ne kadar olursa olsun, hemen bir rakam verelim. iki bin bir yılında Türkiye Diyanet, Türkiye Diyanet Vakfı aracılığıyla beş yüz seksen dokuz bin yüz otuz altı kurban fakirlere ulaştırıldı. Bu manada e, Almanya'dan, yurt dışından milyonlara yaklaşık rakamlar ifade ediliyor. Ne kadar kurban gönderirsek gönderelim, mağdur, mazlum, muhtaç coğrafya o kadar geniş ki, o kadar çok ihtiyaç var ki ne olursa olsun kurban eti, yardımlar bir noktada bitiyor ama ihtiyaçlar bitmiyor. Neticesinde e, arkadaşlarımız anlatıyorlar. Bizim için en zor olan şu: mağdur, mazlum vatandaşlar gelip de bana da biraz et, bana da biraz kumanya yok mu dediğinde bizim için dünyanın en zor cevabı yok, bitti cevabı olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Çünkü o insanlar belki de bir senedir Türkiye'den gelecekler, kardeşlerimiz gelecek, abi devlet gelecek diye dört gözle bekliyorlar ama geliyorlar ki bakıyorlar ki bitmiş. Bu insanın hayalini düşünebilir misiniz? Bu insanın hayallerinin yıkılışını düşünebilir misiniz? Artık bu insan hangi mevsimi bekleyecek? Ne kadar daha bekleyecek tahmin edebiliyor musunuz? Bir sonraki Ramazan'ı, bir sonraki kurbanı bekleyecek kıymetli dostlar. Ondan dolayı bu yardım zincirinin başında bizler varız. Anadolu insanı var, yani sizler varsınız. Bu yardım zincirinin son halkası da Afrika'daki, Brezilya'daki, dünyanın pek çok yerindeki mağdur, mazlum kardeşlerimizin oluşturduğu bir yardım zinciri. Buradan ne kadar fazla kurban giderse işte orada daha fazla yüz gülmekte, daha fazla insana yardım edilmekte. Ondan dolayı boynu bükük geriye dönen insanın halini şuna benzetebiliriz. Hazreti Ömer zamanında biliyorsunuz. Geceleyin Hazreti Ömer geziyor. Bir bakıyor ki çocuk ağlama sesleri geliyor bir yuvadan. İçeriye giriyor. Hayırdır, ne oldu? Anne Ateşe tencereyi koymuş, yavrularını ikna etmeye çalışıyor. Yavrularım işte pişiyor, hemen hazır olacak falan filan diyerek birkaç gündür bu çocuklarını avutuyormuş, uyut, uyutuyormuş, yemek pişiyor bahanesiyle. Oysa ki tencerede kaynayan taştır kıymetli dostlar. İşte Hazreti Ömer bu işe çok üzülüyor. Hatta kadın Hazreti Ömer'i tam tanıyamadığından orada halifeye birkaç böyle ağır söz söylüyor. Hazreti Ömer orada üzülüyor. Hemen gidip sırtıyla un getirerek bu kardeşimize derman oluyor. İşte o annenin yavrularını avutması gibi Afrika'daki, Brezilya'daki bir Müslüman kardeşimizin evlatlarını, yavrularını belki de bir senedir bu şekilde işte Ramazan geliyor, kurban geliyor, işte o zaman, işte o zaman siz et yiyeceksiniz, et gelecek, size neler neler pişireceğim gibi belki de pek çok hayal sattı yavrularına. İşte bu annenin hiçbir şey alamadan yavrularına geri döndüğünü düşünün, yavrularına ne cevap verecek ve bu kadının hayalinin bir sene sonraya ertelendiğini düşündüğümüzde üzerimizdeki vebal açısından kıymetli dostlar ne kadar önemli bir sorumluluk olduğunu daha iyi anlıyoruz. Başka bir örnek verecek olursak, Anadolu insanı, İslam emaneti Anadolu insanındadır şu anda. Biraz önce söylediğimiz gibi bu bir misyondur. Bu bir görevdir. Atalarımızdan bize kalmış bir görevdir. Yaklaşık bin yıldır bu emanet, İslam emaneti, ümmeti Muhammed'in abisi olma, hamisi olma emaneti Anadolu insanındadır. Fark etmez. Osmanlı olmuş, Türkiye olmuş fark etmez. İsimler değişse de bu misyon bizim görevimiz. Bu açıdan baktığımızda Anadolu insanının bütün dünyada, bütün dünyada beklenildiğini asla unutmayın, unutmayalım. Makedonya'da bir aile, yine bir Ramazan kampanyasında, yine böyle kurban kampanyasında, böyle bir kampanyada kardeşlerimiz Makedonya'da bir e, Bosna Hersek, Makedonya yani Balkanlarda bir bölgede e, fakirlerin, ihtiyaç sahiplerinin tespiti çalışmasında diyorlar ki şu köyün tepe noktasında yalnız başına inzivaya çekilmiş bir ihtiyar nine var. İşte oraya da götürün yardım dediklerinde bizim kardeşlerimiz yardımlardan bir kısmını oraya çıkarıyorlar. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Kadının ilk dediği şu, ilk söylediği şu. Nerede kaldınız? Nerede kaldınız? Hani hemen gelecektiniz? Buradan şunu anlıyoruz ilerleyen sohbetlerde. Bu ihtiyar ninemiz babasından dedesinden kalan sözleri bizlere söylüyor. Anadolu insanı Osmanlı oralardan çekilirken Orada kalan Müslüman kardeşlerimizi iknaya, onları teselli için söylenmiş sözler. Siz hiç merak etmeyin. Biz gidiyoruz ama en kısa zamanda gelip sizi kurtaracağız. Yine beraber olacağız. Yine geleceğiz sözleri var bizim yüz yüz elli sene önce oralardan ayrılan askerimizin, ecdadımızın sözü kulaklarında kalmış. Tam yüz sene sonra bizim kardeşlerimiz, Türkiye Diyanet Vakfı aracılığıyla giden kardeşlerimizin aldığı cevap: nerede kaldınız nene? Demek ki bekleniyorsunuz aziz dostlar. Kurbanlar orada bekleniyor. Türkiye Cumhuriyeti insanı bekleniyor. Türkiye Diyanet Vakfı amblemine o kadar alışmışlar ki, Türkiye Cumhuriyeti bayrağına, Türk beyazına o kadar alışmışlar ki aziz dostlar, dört gözle bekleniyorsunuz oralarda. Afrika'da bir köy yine bu yardım kampanyalarıyla, Hristiyan bir köy yine bu yardım kampanyalarıyla bir sene iki sene devam eden yardımlar, iyi dostluklar çerçevesinde, iyi ilişkiler neticesinde bir köyün komple, Hristiyan bir köyün komple Müslüman olduğunu duyuyoruz. Oysa ki ne acıdır değil mi? Afrika'da, bizim bölgemizde, bizim mahallemizde Hristiyan köyler. Oysa ki onlar neydi? Onlar daha önceden Müslümandı. Kenya devlet başkanlarından, eski devlet başkanlarından biri anlatıyor. Bizim madenlerimiz vardı, bizim kitabımız vardı elimizde. Beyazlar gelince, Batı gelince, o meşhur beyazlar gelince bizi bir uyuttular. Uyandığımızda elimizde madenlerimiz yok, elimizde Kur'an gitmiş, elimizde İncil'i bulduk diyor. İşte boş bıraktığında, mazlum, mağdur coğrafyaları boş bıraktığında birileri boş bırakmıyor kıymetli dostlar. Oralarda mutlaka biz zekatlarla, fitrelerle, kurbanla, kurban aracılığıyla gönülden gönüle köprüler kurmak e, vasıtasıyla, köprüler vasıtasıyla işte oradaki insanların hidayete ermesine vesile oluyor azıcık kurbanınız kıymetli dostlar. Bu manada Brezilya'daki Müslümanlardan bana ne derseniz, Brezilya'daki Müslümanlar, İslam oraya nereden gitmiş, orada da Müslüman mı var derseniz, konumuzla alakalı değil ama sizlere bir anekdot burada paylaşmak istiyorum sizinle. Brezilya'daki Müslümanların tarihini araştırmışlar. İslam buraya ne zaman gelmiş, nasıl gelmiş? Şunu tespit etmişler. bin dört yüz bin beş yüz yıllardaki Endülüs düşerken, Endülüs, Endülüs Emevi Devleti'ni Batı Avrupa yıkarken işte oradan kaçan Müslümanlar Cebeli Tarık Boğazı'ndan Afrika'ya, bir kısmı Afrika'ya, kendi ülkelerine Afrika'ya kaçmışlar. Bir kısmı da Cebeli Tarık Boğazı'nın batı kısmındaki yer Atlas, Atlas Okyanusu'dur. Oradan da e, gemilerle, filikalarla, sallarla, teknelerle canlarını kurtarmak için can havliyle kaçarak bir kısmı da Brezilya'ya gitmiş.
Ve neticesinde Brezilya, Güney Amerika'daki Müslümanların kökenini araştırdığımızda Endülüs düşerken kaçan Müslümanlar vardır. İşte Ege Denizi aslında Suriye'den, Irak'tan e, botlarla kaçarken denize gömülüp de sahile vuran bebekler yeni değil. Tarihte de bunlar olmuş. Endülüs düşerken de olmuş kıymetli dostlar. Ondan dolayı Brezilya'daki Müslümanların, Brezilya'daki Müslüman İslam anlayışının, Müslümanlığın temelinde Endülüs'ün yattığı, yani bizim çocukların vaktinde oralara gittiğini unutmamak gerekir dostlar. Ve bizleri Brezilya'daki Müslümanlar Anadolu insanını, Türk insanını, Türkiye Diyanet Vakfı'nı, Türkiye Cumhuriyeti bayrağını özlemle, hasretle beklemektedirler. Şimdi bu açıdan baktığımızda yurt dışı bedeli, kurban bedeli bin sekiz yüz T L, yurt içi kurban bedeli iki bin iki yüz elli T L. Filistin özel bir e, durum. Filistin için bir kurban bedeli dört bin iki yüz elli T L. Filistin niye pahalı? İslam ülkeleri içerisindeki en pahalı kurbanın e, etin bulunduğu, etin e, en pahalı kurban Filistin'de. Ondan dolayı Filistin'e ayrı bir şey açılmış. İmkanı olanların aslında Filistin'e daha fazla yönelmelerinde fayda vardır. bin sekiz yüz T L. Türkiye Diyanet Vakfı'na güvenmiyorum, oraya güvenmiyorum, buraya güvenmiyorum diyecek bir insana şunu soruyorum. bin sekiz yüz T L'yi sen hiçbir yere güvenmiyorsun. Kendin göndermeye kalkarsan, kendin göndermeye kalkarsan, sen bu işi organize etmeye kalkarsan sen Manisa'nın dışına bile çıkamazsın bin sekiz yüz T L ile. İşte bu hizmetleri resmi, her şeyi resmi, ayan beyan, her şeyi şeffaf bir şekilde yapılan Türkiye Diyanet Vakfı bu işi güvenle, güveninizle bu işi yapmaktadır kıymetli dostlar. Yüce Rabbim, Yüce Rabbimden diliyorum ki zincirin ilk halkası olan Anadolu insanıyla zincirin son halkası olan e, mağdur, mazlum coğrafya insanları arasındaki bu kalpten gönülden kurban köprüsüne desteklerinizi canı gönülden bekliyoruz kıymetli dostlar. Cami görevlilerimize, din görevlilerimize, camilerimize, müftülüklerimize gelip bağışlarınızı yapabilirsiniz. Bu vesileyle yaklaşmakta olan Kurban Bayramı'nı canı gönülden, canı gönülden kutluyorum. Kazasız belasız bir Kurban Bayramı geçirmeyi Yüce Rabbimden sizler bizler için niyaz ediyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.